Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bediüzzaman ve Risale-i Nur. Risale-i Nur nedir ve nasıl bir tefsirdir? Kur'an'ın hakikatlerini müsbet ilim anlayışına uygun bir tarzda izah ve ispat eden Risale-i Nur külliyatı her insan için en mühim mesele olan ben neyim, nereden geliyorum, nereye gideceğim, vazifem nedir, bu mevcudat nereden gelip nereye gidiyorlar, mahiyet ve hakikatleri nedir gibi suallerin cevabını vazıh ve kat'i bir şekilde çekici bir üslup ve güzel bir ifadeyle beyan edip ruh ve akılları tenvir ve tatmin ediyor. 20. asrın Kur'an felsefesi olan bu eserler bir taraftan teknik, fen ve sanat olarak maddiyatı, diğer taraftan iman ve ahlak olarak maneviyatı cami ve havi olacak Türk medeniyetinin sadece maddiyata dayanan sair medeniyetleri geride bırakacağını da ispat ve ilan etmektedir. Ecdadımızın bir zamanlar kalplerinde yerleşen iman ve itikat cihetiyle zemin yüzünde 100 mislinden ziyade devletlere, milletlere karşı imanından gelen bir kahramanlıkla mukabele etmesi, İslamiyet ve kemalat-ı maneviyenin bayrağını Asya, Afrika ve yarı Avrupa'da gezdirmesi ve ölsem şehidim, öldürsem gaziyim deyip ölümü gülerek karşılayarak müteselsil düşman hadisata karşı dayanması gibi milletçe medar-ı iftihar âli seciyemizin bugün biz gençlerde inkişafı vatan ve millet menfaati bakımından ve istikbalimizin selameti noktasından ne derece elzem olduğu malumdur. Mutlaka her hareket ve hizmette maddi bir ücret ve şahsi menfaatler mülahaza etmek, Türk'ün milli tarihinin şeref ve haysiyetiyle kabil telif olamaz. Bizler ancak rıza-i ilahi için çalışıyoruz. Bizzat hizmetinde bulunmakla aldığımız telezzüz kardeş ve vatandaşlarımıza, İslamiyete ve insaniyete yardımda bulunabilmek mazhariyetinden gelen ebedi hayatımıza ait sürur ve ümit bizim bu bapta aldığımız ve alacağımız yegane hakiki mukabele ve ücrettir. Risale-i Nur nasıl bir tefsirdir? Tefsir iki kısımdır. Birisi malum tefsirlerdir ki Kur'an'ın ibaresini ve kelime ve cümlelerinin manalarını beyan ve izah ve ispat ederler. İkinci kısım tefsir ise Kur'an'ın imani olan hakikatlerini kuvvetli hüccetlerle beyan ve ispat ve izah etmektir. Bu kısmın çok ehemmiyeti var. Zahir malum tefsirler bu kısmı bazen mücmel bir tarzda, bazen mücmel bir tarzda derc ediyorlar. Fakat Risale-i Nur doğrudan doğruya bu ikinci kısmı esas tutmuş, emsalsiz bir tarzda muannit filozofları da susturan bir manevi tefsirdir. Risale-i Nur sübjektif nazariye ve mütalalardan uzak bir şekilde her asırda milyonlarca insana rehberlik yapan mukaddes kitabımız olan Kur'an'ın hakikatlerini rasyonel ve objektif bir şekilde izah edip insaniyetin istifadesine arz edilen bir külliyattır.
Risale-i Nur, Kur'an ayetlerinin nurlu bir tefsiri, baştan başa iman ve tevhid hakikatleriyle müberhen, her sınıf halkın anlayışına göre hazırlanmış, müsbet ilimlerle mücehhez, vesveseli şüpheleri ikna ediyor. En avamdan en havasa kadar herkese hitap edip, en muanit feylesofları dahi teslime mecbur ediyor. Risale-i Nur, nurlu bir külliyat, 130 eser, büyüklü küçüklü risaleler halinde. Asrın ihtiyaçlarına tam cevap verir. Aklı ve kalbi tatmin eder. Kur'an-ı Kerim'in 20. asırdaki lafzi değil, manevi tefsiri. İspat ediyor. Akla gelen bütün istifhamları, zerreden güneşe kadar iman mertebelerini, vahdaniyet-i ilahiyeyi, nübüvvetin hakikatini ispat ediyor. Arz ve semavatın tabakatından, melaike ve ruh bahsinden, zamanın hakikatinden, haşir ve ahiretin vukuundan, cennet ve cehennemin varlığından, ölümün mahiyeti asliyesinden, ebedi saadet ve şekavetin menbaına kadar akla gelen ve gelmeyen bütün imani meseleleri en kat'i delillerle aklen, mantıken, ilmen ispat ediyor. Pozitif ilimlerin müşevviki, riyazi meselelerden daha kat'i delillerle aklı ve kalbi ikna edip merakları izale eden bir şaheser. Az miktarda bastırılabilen hiçbir ticari gaye ve zihniyetle çalışılmayarak bayilere dahi verilmeyen bu eserlerin geliri mütebaki eserlerin tabına hasredilecektir. Büyük bir titizlik ve hassasiyetle üzerinde durduğumuz mühim bir husus da Risale-i Nur'un layık ellere geçmesi ve onun hakiki fiyatı olarak en az 25 kişinin istifade etmesinin temin edilmesidir. Bu manevi tefsir sözler, mektubat, lemalar, şualar diye dört büyük kısımdan müteşekkil olup yekunu 130 risaledir. Neşrinde çalışanlar. Konuşan yalnız hakikattir. Risale-i Nur'da ispat edilmiştir ki bazen zulüm içinde adalet tecelli eder. Yani insan bir sebeple bir haksızlığa, bir zulme maruz kalır, başına bir felaket gelir. Hapse de mahkum olur, zindana da atılır. Bu hüküm bir zulüm olur. Fakat bu vaka adaletin tecellisine bir vesile olur. Kader-i ilahi başka bir sebepten dolayı cezaya mahkumiyete istihkak kesbetmiş olan kimseyi bu defa bir zalim eliyle cezaya çarptırır, felakete sürer. Bu adalet-i ilahiyenin bir nevi tecellisidir. Ben şimdi düşünüyorum. 28 senedir vilayet vilayet, kasaba kasaba dolaştırılıyor, mahkemeden mahkemeye sevk ediliyorum. Bana bu zalimane işkenceleri yapanların atfettikleri suç nedir? Dini siyasete alet yapmak mı? Fakat niçin bunu tahakkuk ettiremiyorlar? Çünkü hakikati halde böyle bir şey yoktur. Bir mahkeme aylarca, senelerce suç bulup da beni mahkum etmeye uğraşıyor. O bırakıyor, diğer bir mahkeme aynı meseleden dolayı beni tekrar muhakeme altına alıyor. Bir müddet de o uğraşıyor, beni tazyik ediyor. Türlü türlü işkencelere maruz kılıyor. O da netice elde edemiyor, bırakıyor. Bu defa bir üçüncüsü yakama yapışıyor. Böylece musibetten musibete, felaketten felakete sürüklenip gidiyorum. 28 sene ömrüm böyle geçti.
Bana isnat ettikleri suçun aslı esası olmadığını nihayet kendileri de anladılar. Onlar bu ithamı kasten mi yaptılar yoksa bir vehme mi kapıldılar? İster kast, ister vehim olsun. Benim böyle bir suçla münasebet ve alakam olmadığını kemali katiyetle, yakinen ve vicdanen biliyorum ya. Dini siyasete alet edecek bir adam olmadığımı bütün insaf dünyası da biliyor ya. Hatta beni bu suçla itham edenler de biliyor ya. O halde neden bana bu zulmü yapmakta ısrar edip durdular? Neden ben suçsuz ve masum olduğum halde böyle devamlı bir zulme ve muanit bir işkenceye maruz kaldım? Neden bu musibetlerden kurtulamadım? Bu ahval adalet-i ilahiyeye muhalif düşmez mi? Bir çeyrek asırdır bu suallerin cevaplarını bulamıyordum. Üzülüyordum, muzdarip oluyordum. Bana zulüm ve işkence yaptıklarının hakiki sebebini şimdi bildim. Ben kemal-i teessürle söylerim ki, benim suçum hizmet-i Kur'aniyemi maddi manevi terakkiyatıma, kemalata alet yapmakmış. Şimdi bunu anlıyorum, hissediyorum, Allah'a binlerle şükrediyorum ki, uzun seneler ihtiyarım haricinde olarak hizmet-i imaniyemi maddi ve manevi kemalat ve terakkiyatıma, azaptan cehennemden kurtulmaklığıma, hatta saadet-i ebediyeme vesile yapmaklığıma yahut herhangi bir maksada alet yapmaklığıma manevi gayet kuvvetli maniyalar beni men ediyordu. Bu deruni hisler ve ilhamlar beni hayretler içinde bıraktı. Herkes hoşlandığı manevi makamatı ve uhrevi saadetleri amel-i saliha ile kazanmak ve bu yola müteveccih olmak herkesin meşru hakkı olduğu hem de hiç kimseye hiçbir zararı bulunmadığı halde ben ruhen ve kalben bu ahvalden men ediliyordum. Rıza-i ilahiden başka fıtri vazife-i ilmiyenin sevkiyle yalnız ve yalnız imana hizmet hususu bana gösterildi. Çünkü bu zamanda hiçbir şeye alet ve tabi olmayan ve her gayenin fevkinde olan hakaik-i imaniyeyi fıtri ubudiyetle bilmeyenlere, bilmek ihtiyacında olanlara tesirli bir surette bildirmek, bu keşmekeş dünyasında imanı kurtaracak ve muanitlere kat'i kanaat verecek bu tarzda, yani hiçbir şeye alet olmayacak bir tarzda bir Kur'an dersi vermek lazımdır ki, küfr-ü mutlakı ve mütemerrid ve inatçı dalaleti kırsın, herkese kat'i kanaat verebilsin. Bu kanaat de bu zamanda bu şerait dahilinde dinin hiçbir şahsi, uhrevi, dünyevi, maddi ve manevi bir şeye alet edilmediğini bilmekle husule gelebilir. Yoksa komitecilik ve cemiyetçilikten tevellüd eden dehşetli dinsizlik şahsiyet-i maneviyesine karşı Yoksa komitecilik ve cemiyetçilikten tevellüt eden dehşetli dinsizlik şahsiyet-i maneviyesine karşı çıkan bir şahıs, en büyük manevi bir mertebede bulunsa yine vesveseleri bütün bütün izale edemez. Çünkü imana girmek isteyen muannidin nefsi ve enesi diyebilir ki, o şahıs dehasıyla, harika makamıyla bizi kandırdı, böyle der ve içinde şüphesi kalır. Allah'a binlerce şükür olsun ki 28 senedir dini siyasete alet ittihamı altında, kader-i ilahi ihtiyarım haricinde dini hiçbir şahsi şeye alet etmemek için beşerin zalimane eliyle mahz-ı adalet olarak beni tokatlıyor, ikaz ediyor, sakın diyor, İman hakikatini kendi şahsına alet yapma, ta ki imana Ta ki imana muhtaç olanlar anlasınlar ki yalnız hakikat konuşuyor, nefsin evhamı, şeytanın desiseleri kalmasın, sussun. İşte Nur Risalelerinin büyük denizlerin büyük dalgaları gibi gönüller üzerinde husule getirdiği heyecanın, kalplerde ve ruhlarda yaptığı tesirin sırrı budur, başka bir şey değil. Risale-i Nur'un bahsettiği hakikatlerin aynını binlerce alimler, yüz binlerce kitaplar daha beligana neşrettikleri halde yine küfrü mutlakı durduramıyorlar. Küfrü mutlaka mücadelede bu kadar ağır şerait altında Risale-i Nur bir derece muvaffak oluyorsa bunun sırrı işte budur. Said yoktur, Said'in kudret ve ehliyeti de yoktur. Konuşan yalnız hakikattir, hakikat-i imaniyedir. Madem ki nuru hakikat imana muhtaç gönüllerde tesirini yapıyor, bir Said değil bin Said feda olsun. 28 sene çektiğim eza ve cefalar, maruz kaldığım işkenceler, katlandığım musibetler helal olsun. Bana zulmedenlerin, beni kasaba kasaba dolaştıranların, hakaret edenlerin, türlü türlü ithamlarla mahkum etmek isteyenlerin, zindanlarda bana yer hazırlayanların hepsine hakkımı helal ettim. Adil kadere de derim ki, ben senin bu şefkatli tokatlarına müstahak idim. Yoksa herkes gibi gayet meşru ve zararsız bir yol olan Yoksa herkes gibi gayet meşru ve zararsız olan bir yol tutarak şahsımı düşünseydim, maddi manevi füyüzat hislerimi feda etmeseydim, iman hizmetinde bu büyük ve manevi kuvveti kaybedecektim. Ben maddi ve manevi her şeyimi feda ettim. Her musibete katlandım. Her işkenceye sabrettim. Bu sayede hakikat-i imaniye her tarafa yayıldı. Bu sayede Nur Mektebi İrfanı'nın yüz binlerce belki de milyonlarca talebeleri yetişti. Artık bu yolda hizmet-i imaniyede onlar devam edeceklerdir. Ve benim maddi ve manevi her şeyden feragat mesleğimden ayrılmayacaklardır. Yalnız ve yalnız Allah rızası için çalışacaklardır. Bize işkence edenler bilmeyerek kader-i ilahinin sırlarına akıl erdiremeyerek hakikat-i imaniyenin inkişafına hizmet ettiler. Bizim vazifemiz onlar için yalnız hidayet temennisinden ibarettir. Ben çok hastayım, ne yazmaya ne söylemeye takatim kalmadı. Belki de bunlar son sözlerim olur. Medresetü Zehra'nın Risale-i Nur talebeleri bu vasiyetimi unutmasınlar. Said Nursi radıyallahu anh. İslamiyet düşmanlarının yaptıkları taarruz ve hilaf-ı hakikat menfi propagandalarına mukabil Üniversite Nur talebelerinin bir açıklamasıdır. Aziz, <clears throat> aziz Sıddık kardeşlerimiz, imtihan ve gazanız geçmiş olsun der, sizi tebrik ederiz. Risale-i Nur'un tahkiki iman dersleriyle iman mertebelerinde terakki ve tali edip kuvvetli imanı elde eden nur talebeleri için öyle taarruzlar bir cihetten bir imtihandır ve kömürle elması tefrik eden bir mihenktir. Nur talebeleri için Allah'a iman, peygambere ittiba ve Kur'an-ı Kerim'le amelden dolayı hapisler bir medrese-i Yusufiye'dir. Zulüm ve işkenceler birer kamçı, birer perçindir. Kader-i ilahi bize o hücumlarla işaret veriyor ki, haydi durma, çalış. Kur'an ve iman hizmeti uğrunda mahkemelerde konuşmak, nur talebelerince bir dostuyla sohbet etmektir. Karakollara götürülüp getirilmek, çarşı pazara gidip gelmekten farksızdır. Kelepçeler dini cihadın ekberin Dini cihad-ı ekberin birer altın bileziğidirler. Beşerin zulmen mahkum etmesi ise hakikatte hakkın beraat kararı vereceğine bir delildir. Bütün öyle işkence ve zulümler nur talebeleri için birer şeref madalyasıdır. Ne mutlu ki 30 seneden beri nur talebeleri ağabeylerimiz bu nimetlere mazhar olmuşlar. Maalesef bizlere ki bizler bu şereflere nail olamadık ve olamayacağız da. Zira bunları kazandıran devir kapanmak üzeredir. Risale-i Nur bu vatan ve millete emniyet ve asayişi temin eden ve kalplere birer yasakçı bırakan imani bir eserdir. İslamiyet düşmanlarının tahrikatıyla olan müteaddit mahkemelerde Risale-i Nur'a beraatler verilmiş, Temyiz Mahkemesi ittifakla beraat kararını tasdik ederek Risale-i Nur davası kaziye-i muhkeme halini almıştır. 25 mahkemede Risale-i Nur'da suç bulamıyoruz diye karar vermiştir. 30 seneden beri yüz binlerle Nur talebelerinin bir tek vukuatı görülmemiştir. Bunun için Risale-i Nur'un neşrine mani olmaya çalışanlar, emniyet ve asayişin düşmanı ve vatan ve millet haini anarşistlerin hesabına bilerek veya bilmeyerek çalışanlardır. Risale-i Nur'a ilişen hükümet değildir. Çünkü emniyet ve zabıta anlamış ki Bediüzzaman ve Nur talebelerinde siyasi bir gaye yoktur. Bunların meşguliyeti sadece iman ve İslamiyettir. İşte o gizli din düşmanlarının taarruzları karşısında Nur talebeleri Risale-i Nur'daki tahkiki iman derslerinin verdiği iman kuvvetiyle metin, salabetli ve mağlup edilmez bir Hizbül Kur'an ve fethedilmez bir kale halindedir. Bir kale halindedirler. Din düşmanları tarafından hücumlar oldukça Nur talebelerinin Risale-i Nur'a ve üstadlarına olan sadakat ve sebat ve faaliyetleri ziyadeleşir, perçinleşir. Bir talebesi üstadımıza şöyle yazmış: Ey benim aziz kahraman üstadım! Muarızlarımız arttıkça kuvvetimiz çoğalıyor. Rabb-i Rahimimize hadsiz şükürler olsun. Evet, o bir zamanlar ki karanlıklı, zulümatlı ve eşeddi zulüm ve istibdadı mutlak devrinde herkes susturulmuş fakat tek bir kimse susmamış ve susturulamamış. Bu yekta ve nadir kimse olan Bediüzzaman'ın talebeleri de mağlup edilememişlerdir. Nur talebeleri evvela kendi imanlarını kurtarmak, bununla beraber din kardeşlerinin de imanlarını kurtarmak için Kur'an-ı Hakîm'in yüksek ve parlak bir tefsiri olan Risale-i Nur'u okumuşlar ve okutmuşlardır. İmanlarını kurtarmaya çalıştıkları ve rıza-i ilahi için Kur'an'a ve imana Risale-i Nur'la hizmet ettikleri sırada maruz kaldıkları hücum ve taarruzlara hiç ehemmiyet vermeyerek o gizli din düşmanlarının tasallutlarını, saldırışlarını kendileri için iman ve Kur'an hesabına bir kamçı ve bir teşvikçi hükmüne geçtiğine kanaat getirmişlerdir.
30 senelik bu nevi hadisatın ve bu nevi tesiratın neticeleri bu millet-i İslamiye muvacehesinde meydandadır. İşte Risale-i Nur'un yeni ve müştak talebeleri olan kardeşlerimiz, sizler de böyle bir üstadın ve böyle bir eserin talebeleri olduğunuzdan sizlerin de bu semerelere ve bu semerelere ve meyvelere mazhar olup nurlara daha ziyade sarılarak hararet ve iştiyakınız daha fazla ziyadeleşmiş olarak nurları sebat ve sadakatla okumak derecesine nail olacağınızdan hem sizleri ruh canımızla tebrik ediyoruz, hem sizlere binler selam ve dualar edip dualarınızı bekliyoruz. Nurlara olan taarruzların bir zararı olsa 20 faydası vardır. Elbette 20 kazanca karşı bir zarar hiç hükmündedir. Taarruzlar ancak ve ancak nurun neşriyat ve fütuhatının genişlemesine, inkişafına sebeptir ve millet-i İslamiye nazarında itimat ve emniyet kazanmasına medardır. Risale-i Nur'un Anadolu genişliğinde ve alem-i İslam vüsatinde ve Avrupa ve Amerika çapındaki maddi ve manevi tesirat ve fütuhatına ve neşriyatına şahit olan İslamiyet düşmanları yine bazı taarruzlar yapmışlar. Aldığımız haberlere göre bu taarruzlardan sonra hususan şark vilayetlerinde eskisine nazaran nurun fütuhatı 10 gün içinde 10 misli fazlalaşmış. Hem böylelikle halkın nazarı dikkati Risale-i Nur'a ve üstadımıza çevrilmiş, uyuyanlar uyanmış, tembeller harekete gelmiş, ihtiyatsızlar ihtiyata muvaffak olmuşlardır. Bu acı taarruzlar gelip geçici olmakla beraber sırf bir korku ve evham yaymak kastıyla yapılan vesileler ve desiseli manevralardır. Ahmak din düşmanları güya nur talebelerini korkutmak sevdasıyla resmi kimseleri aldatıp tahrik ve alet etmeye çalışıyorlar. Acaba o gafiller bilmiyorlar mı ki bizler nurun talebeleriyiz? Dinsizlerin, masonların, komünistlerin mahiyeti gayet derecede zayıftır. Zahiren kuvvetli gibi görünmeleri, serseri bir çocuğun bir haneyi bir kibritle mahvetmesi gibi tahribatla iş görmelerindendir. Evet, onlar son derece zayıftırlar çünkü bir serçe kuşu kadar iktidarı olmayan kendi varlıklarına güvenirler. Hem son derece zillet, meskenet ve aşağılık içindedirler. Çünkü insanlara kul köle olup onlara mürailik, riyakarlık ve dalkavukluk ediyorlar. Ehl-i iman ise hususan tahkiki iman ile imanı inkişaf edenler kavidirler. Muazzezdirler. Onların her biri bir abd-i aziz ve bir abd-i küllidirler. Çünkü onlar bir Kadir-i Zülcelale ve bir Hakim-i Zülkemale ve bir Halık-ı Kainata ve bir Rabb-ı Semavati vel Arza ve bir ve huve ala kulli şeyin kadire ibadet ederler, kulluk ederler. Ona intisap ederler, hem istinad ederler. Bu gizli din düşmanları ve münafıklar çoktandır anladılar ki nur talebelerinin kefenleri boyunlarındadır. Onları Risale-i Nur'dan ve üstadlarından ayırmak kabil değildir. Bunun için şeytani planlarını, desiselerini değiştirdiler. Bir zayıf damarlarından veya safiyetlerinden istifade ederiz fikriyle aldatmak yolunu tuttular.
O münafıklar veya o münafıkların adamları veya adamlarına aldanmış olanlar dost suretine girerek, bazen de talebe şekline girerek derler ve dedirtirler ki, bu da İslamiyet'e hizmettir, bu da onlarla mücadeledir. Şu malumatı elde edersen Risale-i Nur'a daha iyi hizmet edersin. Bu da büyük eserdir gibi bir takım kandırışlarla sırf o nur talebesinin nurlarla olan meşguliyet ve hizmetini yavaş yavaş azaltmakla ve başka şeylere nazarını çevirip nihayet Risale-i Nur'a çalışmaya vakit bırakmamak gibi tuzaklara düşürmeye çalışıyorlar. Veyahut da maaş, servet, mevki, şöhret gibi şeylerle aldatmaya veya korkutmakla hizmetten vazgeçirmeye gayret ediyorlar. Risale-i Nur'u dikkatle okuyan kimseye öyle bir fikir, öyle bir fikri, ruhi, kalbi intibah ve uyanıklık veriyor ki, bütün böyle aldatmalar bizi Risale-i Nur'a şiddetle sevk ve teşvik ve o dessas münafıkların maksatlarının tam aksine olarak bir tesir ve bir netice hasıl ediyor. Fesubhanallah, hatta öyle nur talebeleri meydana gelmektedir ki, asıl halis niyet ve kutsi gayeden sonra bir sebep olarak da münafıkların mezkur planlarının inadına rağmena dünyayı terk edip kendini Risale-i Nur'a vakfediyor ve üstadımızın dediği gibi diyorlar: zaman İslamiyet fedaisi olmak zamanıdır. Elhamdülillahi haza min fedli Rabbi. Bizim hizmet-i imaniyeye nazaran cam parçaları hükmündeki siyasetle alakamız yoktur. Diyanet Riyaseti Ehli Vukuf raporunda Risale-i Nur kitaplarında siyaseti alakadar eden mevzular yoktur demiştir. Hatta o zaman yine Afyon Savcısı da iddianamesinde Bediüzzaman ve talebelerinin faaliyeti siyasi değildir diye hükmetmiştir. Evet, Risale-i Nur şakirtlerinin meşgul olduğu vazife en muazzam olan mesail-i dünyeviyeden daha büyüktür. Siyasetle uğraşmaya vaktimiz yoktur. Yüz elimizde olsa ancak nura kafi gelir. Amerika, İngiliz kadar servetimiz de olsa yine imanı kurtarmak davasına hasredeceğiz. Hem bir takım siyasi işlerle veya bir takım batıl cereyanlarla ve fikirlerle uğraşmaya zamanımız yoktur. Ömrümüz kısadır, vaktimiz dardır. Üstadımızın dediği gibi fena şeylerle meşguliyet fena tesir eder, fena iz bırakır. Hususan böyle bir asırda batılı iyice tasvir etmek safi zihinleri idlaldir. Evet, menfilikleri öğrenerek mücadele edeceğim gibi saf bir niyetle başlayıp menfi şeylerle meşgul ola ola dini bağları ve dini salabet ve sadakati eski haline nazaran gevşemiş olanlar olmuştur. Risale-i Nur, nuru yerleştirerek zulmeti izale ediyor, yok ediyor. İyiyi öğreterek fenayı fark ve tefrik ettiriyor ve vazgeçiriyor. Hakikati ders vermekle batıldan kurtarıyor ve batıldan mahfuz kılıyor. Hülasayı kelam, biz ancak nurlarla meşgulüz. Biz mücevherat-ı Kur'aniye ile iştigal ediyoruz. Bizler Kur'an'ın kainat vüsatındaki elmas gibi hakikatlerine çalışıyoruz.
Hakikatlerine, bizler Kur'an'ın kainat vüsatindeki elmas gibi hakikatlerine çalışıyoruz. Bizler ancak bakiye hizmet ediyoruz. Bizler fani şeylere emek sarf etmeyiz. Bizim Risale-i Nur'la olan hizmet-i imaniyemiz başka şeylerle iştigalimize ihtiyaç bırakmıyor, her şeye kafi geliyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.